Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, bugün 27 Şubat 2022 Miraç Kandili. Miraç Kandili'nde öyle bir yerdeyiz ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kubbetus Sahra'daki taşın üzerinden miraca yükseldiği bir yerdeyiz. Allahu Teala Hazretlerine sonsuz şükürler olsun. Bizi öyle bir yere getirdi ki, öyle bir mekan ki burası. Kıymetli, değerli bir mekan. Allahu Teala Hazretleri bu mekanların, bu mevkilerin, bu yerlerin kadrini, kıymetini bizlere nasip eylesin. Hepinizin Miraç Kandilini canı gönlünden tebrik ediyorum. Mübarek olsun. Allahu Teala buraya gelmek isteyen herkese nasip etsin. Burası öyle bir yer ki Resulullah Efendimizin miraca çıkarken birçok peygamberlere namaz kıldırdığı bir yerdir. Peygamberlerin her secdesinde, her santiminde alın izinin olduğu bir yerdir. Burası öyle bir yerdir ki peygamberlerin gözyaşlarının olduğu bir yerdir. Burası öyle bir mekandır ki 144 bin metrekare şehitlerin, şuhadaların kanlarının akıtıldığı bir yerdir. Çok mübarek bir yerdir. Burada gezerken, tozarken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Allahu Teala Hazretleri tekrar hepimizin Miraç Kandili tebrik eylesin. Allahu Teala gününüzü, gecenizi hayırlı eylesin. Allah'a emanet olun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.